Derviş itminana vardıktan sonra hocası ona özel zikir verir mi? Veriyorsa zikri nedir? Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar demiş.
Allah razı olsun. Elbette ki her safhada dervişin bir zikri vardır. Zikir, nefsinin temizlenmesi için, tezkiye olması için, gönlün o manevi gıdasını alması içindir. Ama ona yol aldıran mürşididir. Mürşidiyle beraber oluşu gönül beraberliğidir. Mürşidini sevmesi, gönlünü ona rapt etmesi, rabıta yapmasıdır. Gönlünü onunla beraber edince, gönül bambaşka bir şey. Gönül Allah'ın tecelligahı. Gönül Allah'ın nefettiği ruhtur. Zamandan, evet, zaman mekan onun için söz konusu değildir. Gönlü onunla beraber olunca onlar beraberdir. Beraber olmuştur yani. Ondan olduğu gibi istifade ediyor. Mürşidinden tecelli eden nur, olduğu gibi ona tecelli ediyor. Hali ona tecelli ediyor. Tecelli eden Allah'ın isimleridir, Allah'ın rahmetidir, Allah'ın sevgisidir. Yola başlarken kelime-i tevhidle başlar. Sona kadar bununla gidebilir mi? Evet, sonuna kadar da sadece kelime-i tevhidle gidebilir. Sonra Allah zikrini verir. Sonuna kadar bununla gidebilir mi? Evet. Sonuna kadar Allah isminin zikriyle sona kadar gidebilir. Çünkü bütün isimlerin tecelli ettiği isim evet, Allah ismidir, zat ismidir. Dolayısıyla Allah derken bütün isimleri de zikretmiş olur. Ama her birinden biraz zikretmiş olur yalnız. Allah derken hangi ismi tefekkür ettiyse bu durumda onu zikretmiştir. Allah deyince mesela diyelim ki günah işlenmiştir. O anda sadece mağfiret diler, tövbe eder, istiğfar eder. Allah'ın Gafur ismini, Gaffar, Tevvab, Afu ismini zikretmiş olur o anda. Allah diyor ama bu isimleri zikretmiştir. İtminan mertebesinde ona gıda olacak. Onun anlaması gereken bir safhadır orası. Ona hay zikrini verir veya hak zikrini verir. Ya da ikisini beraber verir. Biz ikisini beraber vermeyi tercih ediyoruz. Hem hay ya hay ya da ya hay ya hak demesini tercih ediyoruz. Bu sürekli yapması gereken zikridir. Ama bunu yaparken bunun manasını da bilmesi gerekir. Sadece dilinin bunu söylemesi yetmiyor. Evet, sadece diliyle söylese bile o isimden tecelli eden nur gönlüne iniyor. Ama manasıyla beraber onu söyleyince marifetullah'a dönüşüyor, bakışını değiştiriyor. Gitmesi gereken yere, o safhaya onu hızla taşır.
Hay deyince Allah'ın enfüsteki ayetlerine nazar eder. Hak deyince afaktaki ayetlerine nazar eder. Onlara enfüste ve afakta ayetlerimizi göstereceğiz. Ayeti tecelli ediyor burada çünkü. Hay deyince hay olan Allah'tır, diri olan Allah'tır. Ve ben Allah ile diriyim. Allah bana ruhundan nefetmiş, ben onunla diriyim diye tefekkür edip hay, hayya hay demesi gerekir. Hak deyince, evet, Allah bütün alemde hak olarak tecelli etmiş. Bütün varlık onunla varlıkta duruyor. Hay ve kayyum olan O'dur ve hepsi haktan tecelli ediyor. Neyle muamele, neyle karşı karşıya kalırsa kalsın, bu haktandır demesi gerekir. O hak zikrini çektirirken bunu da anlaması gerekir. Sonra hak tecelli eder. Hay olan Allah onda tecelli eder, hak afakta tecelli eder. Hem afakta hem enfüste tecelli eder. Evet, bu itminanın zikridir. Kardeşimiz itminandaki zikri söylemişti. Evet, bu böyledir.